Bugün sizinle birlikte taksiye uçurtmalı ve içinde geçeceğiz.
Hadi gel gezelim, hadi yürü.
Hadi.
Hadi konuş bakalım, ne diyorsun? Nereye geldik? Ne yapacağız burada? Hı?
Burada şimdi yemek. Burada şimdi ne yiyeceğiz?
Yürüyor muyuz şimdi? Evet, böyle yürüyoruz. Burası Taksim'in girişi. Miraç da burada çikolatasını yiyor. Şöyle dükkanlar var. Şöyle. Birazdan kalabalığın içine gireceğiz. <laughs> Gel bak çekelim. Kediyi çekelim biraz daha. Bak. Ay ne kadar güzel. Bak. Korktu senden ama, değil mi?
E, ben de evde çıkar.
Evet. Keşke mama olsaydı. Mama atardık ona. Hadi gel gidelim.
Hadi gel.
Güle güle kedi.
Güle güle.
<laughs> Hadi yürü bakalım. Şurada ışıklar var. Bir şeyler oluyor herhalde. Bakalım.
Bakın. Etrafa bak anne.
Ne var orada? Evet, ışıklar var.
Ne çıkıyor?
Gel bakalım oraya gidelim.
Ondan arkadaşlar camiye geldik biz.
Evet arkadaşlar, kalabalık. Kalabalığın içine karışıyoruz yavaş yavaş ama şu caminin güzelliği.
Ondan var burada. Camiye güzelliğine bakın.
Miraç da burada. Burası biraz karanlık. Şöyle. Şöyle.
Bak. Bak. Bak anne. Sıra rengi koyuyor.
Evet, sular renk renk oluyor. Evet, yükseliyor. Evet.
Zafer kazanılmış, savaşlar sona erdi.
Buraya böyle bir ekran koymuşlar.
Tam yüz yıl önce oturdu meclis sıralarına yüz elli sekiz milletvekili.
Şöyle.
Saatler yirmi otuzu gösterdi ve Cumhuriyet ilan edildi.
Cami çok güzel gözüküyor.
Meclis sıralarından ve dışarıda toplanan halktan tek bir ses duyduk.
İnsanlar buraya böyle toplanmış.
Yaşasın Cumhuriyet!
Miraç da burada. Çikolatasını daha bitiremedi.
İşte bugün Türkiye Yüzyılı'nda da maziden atiye bir yol çizdik biz.
Hadi gel. Gel bakalım.
Zorlu yolları açtık.
Yürü.
Teknoloji yüzyılı için akılla attık adımlarımızı. İlmi ecdadımızdan gördük. Mirasını aldık omzumuza.
Gel böyle bakalım.
Göklere uzandı bilimin yüzyılı.
Bak buraya ışık koymuşlar.
Tam bağımsızlık demek, enerjide bağımsızlaşmak demekti.
İstanbul yazıyor. Gel bakalım oraya gidelim.
Enerjinin yüzyılında milli
Bak orada bardaklar var.
Şöyle mısırcılar falan var.
kaynaklarımızla gücümüze güç kattık.
Bayraklar asılmış.
Evet.
Ve Türkiye yüzyılı gücün yüzyılıdır.
Önünde de var arka. Bak.
Bu yüzden çalıştık, ürettik, istikbalden istikbale bir yol çizdik.
Şöyle.
Hürriyet
Evet. Demokrasi yüzüncü yılı diyor. İstanbul. Hadi gel bakalım.
Bak anne. Bak anne. Gördün mü?
Evet. Evet gördüm.
yol yürümeyi seni aşılmaz denilen bariyeri aştık.
Gel bakalım burada ne varmış. Yavaş.
Sevgileri yoldan yeni bir kırdık.
Yürü bakalım.
Eşsiz coğrafyamızın güzelliklerini dünyayla paylaştık. İnsanlığın en eski miraslarına ev sahipliği yapan bu toprakların tarım değerine ama en önemlisi yolumuzu koyduk biz bu yüzyıl.
Evet, burası da Taksim'in göbeği.
Her derdin devası oldu. Bizim tarihimiz ne örnek
Bak anne. Gördün mü?
Evet, heykellerin oraya geldik. Hadi gel bakalım.
Sonrasında tüm dünyaya bereket ve varlık için
Şey,
can suyu oldu her bir
taksın otel gider.
Gel yanıma.
ve hep yüzyılı. Çünkü yüz yıl önce dünyaya meydan okuyarak kurduk biz bu ülkeyi.
Böyle. Taksim'e geldik.
Şimdi tek millet, tek bayrak, güçlü Türkiye meydan okuyor dünya.
Hadi gel bakalım. Buraya gidelim, gel.
Türkiye yüzyılında üç bin
Evet. İşte böyle Taksim. Çok güzel. Hadi yürü bakalım anneciğim. Yürü.
Anne, ben yarın bir şey istiyorum.
Ha.
Çak, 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 çak bebek istiyorum.
Jackie bebek mi istiyorsun?
Evet, evet akşam istiyordum ben. Akşam.
Tamam hadi gel. Burada böyle yabancılar, turistler için tatlıcılar var.
Anne.
Oteller var. Böyle. Şöyle. Burası Taksim'in girişi, İstiklal Caddesi'nin. Genelde burası hep kalabalık oluyor zaten. İstanbul'da oturanların hepsi bilir.
Anne.
Evet.
Так мы просто срежем. Это прямоугольник.
İstiklal Caddesi. Dükkanlar var böyle. Çok aşırı kalabalık. <laughs> Gel bakalım.
Bakın bitiriyorum.
Bitiyor mu sonunda?
Bana alacağım.
Böyle işte. Standart bir günden Taksim. Böyle dükkanlar var. Alışveriş yerleri, mağazalar var. Şöyle işte.
Zaten bitiremedim ama ben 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 ben
Ne o? Evet, ışıklandırma yapmışlar. Yılbaşı yaklaşıyor diye. Evet, çok güzel.
Uh,
Şöyle. Burası da Medeniyetler Sofrası. C Z N Burak'ın yeri.
Ben bu tarafa bak. Siz bu tarafa.
Böyle. Evet, böyle tramvay geliyor.
Tren gel. Tren geldi biliyor musun anne?
Bak Miraç. Dondurmacı.
Dondurmacı.
Evet. Koskocaman bir mango. <laughs> Alır.
Orada. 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 Şey yaptılar.
Böyle kestane satan yerler var.
Yuvarlak yuvarlak. Mavi, mavi gibi şey yaptılar.
Evet.
Video abone olmayı unutmayın ve bu tarafa basın unutmayın. Görüşürüz.